Herkese merhabalar sevgili gençler. Ben psikolojik danışman Çağrı Çilsal. Bugün sizlere Y K S sınav başvurusunun hangi adımlar ve hangi süreçler izlenerek bu sınava başvuru yapılabileceğini videolu bir şekilde anlatacağım. Ee, biliyorsunuz ki sevgili gençler, dün itibariyle Y K S sınav başvuruları başladı ve bu başvuru üç Mart tarihine kadar devam edecek. Yine bu tarihler içerisinde sınava başvuru yapamayan adaylar ise on bir ila on üç Mart tarihleri arasında geç başvurularını yapabilecekler sistemden. İlk önce sınava başvurmak için internet tarayıcımıza Ö S Y M A I S yazıp aratmamız gerekiyor sevgili gençler. Karşımıza çıkan ilk sayfaya tıkladığımızda bizi Ö S Y M aday işlemleri sistemine giriş yapabileceğimiz sayfaya yönlendiriyor sistem. Burada gördüğünüz gibi sağ üst köşede üç farklı seçenek bulunuyor sevgili gençler. Eğer bizler sisteme E-Devlet şifresiyle değil de bizzat Ö S Y M şifresiyle giriş yapmak istiyorsak her şehirde bulunan Ö S Y M bürolarına giderek bir Ö S Y M şifresi edinmemiz gerekiyor. Ö S Y M şifresini edindikten sonra ise sağ üst köşede bulunan sisteme giriş seçeneğini tıklayarak T C kimlik numaramız ve aldığımız Ö S Y M şifresiyle sisteme giriş yapabiliriz. Ö S Y M şifremiz olmadan da E-Devlet ile sisteme giriş yapabiliyoruz sevgili gençler. Bunun için tabii ki E-Devlet şifreniz de olması gerekiyor. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa, daha önceden almadıysanız P T T şubelerine giderek bir E-Devlet şifresi edinmeniz gerekiyor sevgili gençler. E-Devlet şifresini aldınız. Daha sonrasında ise sisteme giriş yapmak istiyorsunuz. İlk defa giriş yapacağınız için ilk olarak E-Devlet ile kaydol seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Ve bir defaya mahsus olmak üzere sisteme kayıt yaptırmamız gerekiyor E-Devlet şifremizle. E-Devlet şifremizle kayıt yaptırdıktan sonra diğer girişlerde ise sadece E-Devlet ile giriş yap seçeneğini tıklayarak sisteme giriş yapabiliriz. Tabii ki de daha önce E-Devlet şifresi alan adaylar sisteme direkt E-Devlet ile giriş yapı tıklayarak girebiliyor sevgili gençler. E-Devlet şifresiyle giriş yap seçeneğini tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Ve burada T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazarak aday işlemleri sistemine giriş yapabiliyoruz sevgili gençler. Aday işlemleri sistemine giriş yaptığımız zaman sistemde sol üst köşede bulunan başvuru sürecindekiler seçeneğini tıklayıp Ö S Y M'nin güncel olarak devam eden sınavlarını görebiliyoruz sevgili gençler. Şu an güncel olarak Y K S olduğu için sistemde iki bin yirmi beş Y K S'ye tıklayarak sınav başvurularına başlayabiliriz sevgili gençler.
iki bin beş iki bin yirmi beş Y K S sınavına tıkladığımızda ilk olarak karşımıza ilk adım kimlik bilgilerimizin yer aldığı bir adım geliyor. Burada sevgili gençler, size ait olan kimlik bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. Eğer herhangi bir yanlışlık da bulunuyorsa sağ üst köşede bulunan kimlik bilgilerimi Mernis'ten güncelle seçeneğine tıklıyoruz ve bir sonraki adıma geçiş yapıyoruz sevgili gençler. Diğer bir adım adres ve iletişim adımı. Burada yine adres bilgilerimiz, cep telefonumuz, ev telefon bilgilerimiz, e-postamız gibi bilgilerin yer aldığı bir adım. Eğer burayı kontrol ettiğimizde bir yanlışlık yoksa bir sonraki adıma geçebiliyoruz. Fakat herhangi bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız adres bilgilerini Mernis'ten güncelle seçeneğine, Mernis'ten getir seçeneğine tıklayarak tekrar güncel hale getirebilirsiniz ve sonraki adıma geçebilirsiniz. Diğer bir adımımız eğitim, e, bilgilerinin bulunduğu adım. Burada sizin e-okuldan çekilmiş eğitim bilgileriniz görüntülenecektir büyük ihtimalle. Şu an okuduğunuz için şu an okulunuzun adı ve diploma notunuz güncel olarak gözükecektir sistemde. Bir sonraki adıma tıkladığımızda sınava ilişkin bilgilerin yer aldığı adım karşımıza çıkacak sevgili gençler. Burada ilk olarak öğrenim durumu ve kodu yer alıyor. Burada tabii ki de on ikinci sınıf adaylar bir ortaöğretim kurumunun son sınıfında okumaktayım. Mezun adaylar bir ortaöğretim kurumundan, e, mezun oldum. İşte yüksek lisanstan mezun ada-, olan adaylar farklı seçenekleri tıklayarak bir sonraki adıma geçecekler. Bir sonraki adım yine aynı adımdaki bir sonraki seçenek sınav merkezi tercihleri. Gençler, bu yıl Ö S Y M beş farklı tercih istiyor sınav merkezi olarak. Burada her tercihin birbirinden farklı olması gerekiyor. E, sınava girmek istediğiniz şehri ilk tercihinize yazmanız gerekiyor. E, tabii Kayseri olarak örnek verelim. E, Kayseri'de şehir merkezi ve iki farklı ilçe olmak üzere üç farklı tercih bulunuyor. Büyük bir şehir olduğu için. Bu üç tercihi, e, merkez birinci olmak üzere sırayla yazabiliriz. Yine Ö S Y M bizden beş merkezde işaretlememiz gerektiğini söylüyor ve diğer merkezlere de, diğer tercihlere de Kayseri'ye yakın olarak, e, seçeceğimiz illeri koyabiliriz sevgili gençler. Yine bir diğer seçeneğimiz ise, e, daha önceki M S Ü başvurularında da karşımıza çıkan, e, T Y T Sosyal Bilimler Testi ile ilgili adım. Burada tabii ki de, e, Ortaöğretim Kurumu'nda zorunlu olarak din kültürü ve ahlak bilgisi dersi alan adaylar o seçeneği tıklayarak, e, devam edecekler başvurularını tamamlamaya. Yine bunun devamında bir alttaki seçenekte yabancı dil seçeneği bulunuyor. Ee, burada şöyle bir durum var sevgili gençler. Sizler A Y T oturumunun ikincisi olan yabancı dil testine girecekseniz ve hangi alandan girmek istiyorsanız o seçeneği tıklayarak devam edebiliyorsunuz burada. İşte yabancı dil testine girmek istiyorum ve İngilizce çözeceğim diyorsanız İngilizce, hayır ben yabancı dil testine girmek istemiyorum diyorsanız da herhangi bir işaretle yap-, işaretleme yapmanıza gerek yok sevgili gençler. Dediğim gibi bu adım çok basit. Öğrenim durumu ve kodunun belirtildiği, beş farklı sınav merkezi tercihinin yazıldığı, T Y T Sosyal Bilimler testinin zorunlu olarak alınıp alınmadığının belirtildiği, daha sonrasında ise yabancı dil e, seçeneğinin işaretlendiği ya da girmeyeceksek işaretlenmediği bir sayfa. Yine en altta e, işte şehit gazi yakınlık durumu varsa bir işaretleme yapmamız gerekiyor. Yine otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından yararlanmak isteyen adayların bir işaretleme yapması gerekiyor. Kılavuz koşullarının ve kişisel verilerin e, bulunduğu kutucukları da işaretleyerek bir sonraki adıma geçebiliyorlar. Bir sonraki adım şehit ve gazi yakınlığı. Yine burada sistem tekrar soruyor bize. Eğer böyle bir durum varsa profilinden tekrardan güncelle diyor. Yoksa bir sonraki adım, bir sonraki adım oturum seçimi adımımız. Burada zaten sistem Y K S'yi otomatik seçmiş. A Y T'ye girmek istiyorsan A Y T'yi işaretliyorsun. Y D T'ye girmek istiyorsan da Y D T'yi de işaretleyerek devam edebiliyorsun. Bir sonraki adımımız ise sağlık bilgisinin yer aldığı bir adım. Burada yine Ö S Y M tekrardan hatırlatma yapıyor. Diyor ki herhangi bir sağlık durumun varsa, herhangi bir engel durumun varsa bunu profilden, e, sistemden tekrardan güncelle diye hatırlatıyor bize. Sonraki adım artık yavaş yavaş e, sınav başvurusunu tamamlıyoruz. Ön izleme ve onay adımı. Burada gençler şu ana kadar bulunduğumuz tüm adımları kontrol edebileceğimiz bir başvuru kontrol ve ön izleme adımı var. Zaten burada herhangi bir yanlışlık olduysa, herhangi bir zorunlu olarak yapmamız gereken bir e, adımı seçeneği atladıysak sistem bizi o adıma tekrar yönlendiriyor. Eğer öyle bir hata yoksa başvuruyu kontrol edebileceğimiz, adımları tek tek kontrol edebileceğimiz bir sayfa çıkıyor karşımıza. Buradan aşağıya doğru ilerlediğimizde herhangi bir yanlışlık olup olmadığını kontrol ediyoruz ve kontrolümü e, yaptıktan sonra onayla seçeneğini tıklıyorsun. Yine başvurunu yaptın kabul ediliyor aslında buraya kadar. E, yine ana sayfadan başvuru sürecindekilere tıkladığında, tabii ben tamamlamadığım için e, benim karşıma böyle bir sayfa geliyor. Büyük ihtimal sen tamamladığında başvuru sürecindekilerde iki bin yirmi beş Y K S göreceksin ve buradan sınavın son başvuru tarihine kadar güncellemelerini yapabiliyorsun. Yine başvuruyu tamamladık. Tabii ki de bir de sınav ücreti var. Bu yıl e, Ö S Y M tarafından her bir oturumun ücreti dört yüz elli lira olarak e, belirlendi sevgili gençler. Tabii bunu e, bizzat bankaya gitmenize gerek olmadan, bizzat A T M'ye gitmeden, e, gitmenize gerek olmadan da e, ödemeyi yapabiliyorsunuz yine Ö S Y M sistemi üzerinden. Tarayıcımıza Ö S Y M ödeme işlemleri yazıyoruz ve ilk e, sayfaya tıklıyoruz. Bu sayfa bizi e, başvuruların ve T C kimlik numarasının yazılması gereken bir sayfaya yönlendiriyor. Burada başvurunuzu tamamladığınızda, başvuruya tıkladığınızda orada iki bin yirmi beş Y K S sınavı gözükecektir.
E, bu seçeneğe tıklıyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve devam seçeneğine tıkladığınızda sistem sizi ödeme e, merkezine yönlendiriyor sevgili gençler. Ödemeyi de yaptıktan sonra e, sınavla ilgili aslında e, herhangi bir sorun kalmıyor. Tabii yine e, sınav anına kadar güncelleme yapmak gerekebilir. E, bunu da kontrol edersiniz sevgili gençler. Bunun dışında yine e, sınav başvurusunu illa hemen yapmanıza gerek yok ama sistemde yoğunluk yaşanabiliyor, aksaklık yaşanabiliyor. Buna gerek kalmadan e, başvurunuzu bir an önce yapmanızda büyük bir fayda var sevgili gençler. Ee, yine buraya kadar başvurunun nasıl yapılacağı, ödemenin nasıl yapılacağını sizlere anlattım sevgili gençler. Ee, yine süreçte herhangi bir durum olursa bireysel olarak iletişime geçebileceğimizi de biliyorsunuz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Okulda görüşmek üzere sevgili gençler.